Hı, çekim başladı mı? Bak ana geçmişler. Abo dur, çantam düştü. Allah kahretmesin ya. Motorun üstüne yamuk yoldan karşıya geçiyorum da. Devrildi. Birinci oldu güzel. Oluyor. Bok gibi oldu telefon elimde. Arkadaşlar kahvaltı programı yaptık. Kent Orman dediğimiz yerde güzel bir program yapacağız. Onlar da şurada. Ha burada zaten üstüne binmeyin bisikletin ya. Allah'tan taştı sadece. Tekeri patlatıyor da o yüzden. Tamam şuraya da bağlarız. Tamam şuraya böyle kilitleriz ya. Ayarlarız. Şunu tutsana.
Videoda mı şu an?
Şeyde tripod var dolaşın. Dur bekle. Önce bir alarmı takayım.
Ya Emre abi o kilit ne ya? Benimkini tak gözünü seveyim.
Takacağız oğlum, hepsini takacağız. Ben şimdi bunlar burada dursun çünkü. Yasla baba.
Sana saldım.
Abdullah Başkan'a ver.
Duvara. Demir. Abi demire bağlamayacağız mı? Bağlayak demire de ya. Olmaz hocam.
Çok güzel ya bu aparat. Normalde boyunluk biliyor musun? Bisikletleri de şöyle bağladık. Kahvaltı saatimizi çekilelim. Bugünkü programımız arkadaşlar birazdan Gözcü Kulesi'ne çıkacağız. Bayağı bir yürüyüş yapacağız. Ondan önce dedik ki kahvaltı yapalım. 10 numara program düşünüyoruz. Masamız burası bizim. Bu masalarda emanet duruyor ama şöyle. Eskişehir'in simidi gibisi var mı gözünü seveyim. Taş fırın. Kim ne derse desin. Yakın şeylerimizden bir örnek vereceğim. Kütahya'da simit diye bir şey yok. İstanbul'da yedim. Taş fırının alakası yoktu. Ama bir Eskişehir'e geldim mi? Bu çayla bu simidin tadı bir başka oluyor vallahi. Abla selam ver ya. Ne abi?
Ne yapayım?
<laughs> Ya bunun şeyini ayarlayamadım.
Karnımız doyurdu.
Valla nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum. Telefonda düşebilir.
Ben şu an gözükmüyor. Ben hiç gözükmüyor.
Allah'tan öyle <laughs> Hiç gözükmüyorum dedi. Al biraz gözük.
Ya Ankara'dan misafirlerim gelmiş, illa çay içecek dediler.
<laughs>
Karademlik çay.
İlle de çay içeceğiz dedi Karademlik çayı. La gelin birer Karademlik çayı çek dedim.
Bu replikleri kullan Muhammed, güzel olur videoda.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Oğlum bir vapur vlogu ne güzel olur lan. Vapurda
<laughs> Muhammed gece düştü.
<laughs> Muhammed elimden tutacağım, merak etme düşmezsin.
Emin abi sana güveniyorum.
Muhammed düşmezsin merak etme. Ich bin einer für.
Sen Almanya bitti gelme. Aynı film. Bir gün havuzlara gittik arkadaşlar. Arka. Emir abi falan. Bir tane abi geldi Hollanda'da. Kanka bitti.
<laughs> Kamera.
Hollanda bitti gelme. Benim kafem var. Ben Volkswagen Golf'e biniyorum. Siz lüks istiyorsunuz diyor. Sonra bir çıktık. Adam BMW ile gelmiş. Hollanda böyle X5 falan filan vardı. Yani öyle yani.
Sonra yanlayarak gitti değil mi oradan?
Ya.
Allah alsın ya.
O şafak sizler nerede büyümüş?
Sen kendini deli gibi yaptın gözünü seveyim. Su almayı unuttuk. <laughs> Ya. Tek suyumuz. Oğlum harbi hiç aklıma gelmedi lan.
Getireydiniz.
Oğlum damlaca mamaca dedik. Niye hiç aklımıza gelmedi lan? Yiyin yiyin. Bunları yakacağız yakacağız.
Emir tabii sen elektrikli şey var abi. Konuşuyorsun abi. Sen yakmayacaksın ki.
Yok ya.
Yürüyerek gideceğiz ki.
Yürüyerek gideceğiz oğlum.
Yürüyerek mi? Tamam.
Kötü oluş bir.
Masif
Çayımız kaldı, suyumuz yok. Su almayı unutmuşuz. Belges programına hoş geldiniz.
de var.
Birinci gün.
Bende su var.
Bitmedi mi oğlum suyun? Oha, dolu su almış lan bu bir de. Oo. 18 dakika olmuş. Kapatıyorum arkadaşlar, yeter ya. Birazdan görüşmek üzere hadi. Şimdi sen kaç tane yedin?
Ben 3 tane yemişimdir.
Sen?
3-3 yedik, 3-3. Hayır lan.
3-3 mü yedik?
Nasıl 3-3 yedik?
Ben
Daha demin 5 tane diyordum ben.
Emre abi 3 tane.
2 tane yemişimdir oğlum, daha fazla yemem.
Bu yarımı kim yiyecek şimdi? Bunu videoya koyma, çok yemişsiniz derler. Ciddi diyorum koyma.
Ne?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
De bakayım tekrarla hadi.
Ben bir çılgınlık yapacağım.
Hadi. Terasa çıkmayacağım diyorlar. Yani çıkacağımız yer buradan dağın üstüne bak böyle. Ağaçlarda gözükmeyen bir yer yani. Yürüyüş yoluna gideceğiz. Amacımız, konseptimiz oydu oğlum.
Gidelim. Ne bulacağız sonunda?
Gözcü Kule. <laughs> Bence güzel olacak yani. Gezmemiz lazım. Ay. Evet. Arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Baya bir yürüyüş yapacağız şimdi. Gözcü Kulesi hedefimiz de oraya çıkmak. Yalnız en son ben elektrikliyle gitmiştim. O videoda demiş miydim bilmiyorum da. Orayı kestim herhalde. Oraya çıkacağız.
Çok sıcak.
O dik bayırı aşamamıştım. Bu sefer oraya geçme hedefimiz. Suyumuz var mı lan?
Suyumuz şu kadar.
Oğlum termosu koysa mıydık ya? Ahmet bitti vallahi bitti.
Susadım arkadaşlar.
Haline bak ya. Gerek var mıydı? Ya aşırı sıcak vurmuyor da. Ben de susadım oğlum ya.
Şurada bakkal falan yok.
Ne salağız ya. Bulunduğumuz alana bakın. Şöyle. Gittikçe yükseliyoruz. Yalnız var ya birazdan öyle bir yükseleceğiz ki. O zaman orman, yani şu tepede gördüğünüz ağaçların o kısma doğru çıkıyor olacağız. Şu an geçtiğimiz yolda şöyle bir. <laughs> Muhammed seni yakaladım ha kadraja. Abdullah da dolanıyor. Ben de buradan atlayacağım.
Ya bu yer varmış ya.
Nerede varmış?
Abdullah abi kenardan gidiverdi. Aksiyona girdim sonra.
<laughs> Neyse videoda şey olsun ha.
Olsun.
Hadi gidelim. Muhammed kardeş yılan göreceğiz gibi dedi.
Selam.
Arkadaşlar bunu kayda alayım dedim. Ya yılan mı görürsek vallahi.
Hislerime güveniyorum arkadaşlar. Ne oldu lan?
Otur şey. Ne oluyor oğlum? Gereksiz aksiyon yaratma. YouTuber mısın lan sen?
Vallahi.
Otların arasında bir şey var gibi daha ya. Vallahi gördüm. Yemin ediyorum gördüm. Oğlum çok garip bir ses geliyor lan.
Ananı.
Ya inşaatçılarmış abi.
Ha, inşaattanmış, korktum ya. Değişik bir şey ses geliyor böyle, ekolu bir ses.
1,5 litre kola alınca inşaatçıların sergilediği performans.
Vallahi ya. Korktum oğlum. Daha girer girmez diyor bu da domuz mu diyor.
Ben de dedim domuz herhalde.
Oğlum aman yaban domuzu falan çıkar.
Böyle sanki yapıyormuş gibi oldu da.
Kovalar movalar Allah korusun ya. Göreceğimiz tek şey şu kelebek, kelebek olsa.
Şu şöyle çok eskiye benziyor.
Su içilmez. Niye açıldı içilmez? Akmadığı için. En son akmıyordu. Hala da akmıyor. İçi kuru zaten. Çeşme çıkmış lan. Oturacaksınız mı?
Biraz oturalım.
İyi biraz oturalım hadi. Arkadaşlar geldiğimiz yerden daha çok yürümedik. Daha yürüyoruz, devam ediyoruz.
Ama nasıl?
Biraz da oturalım dedik. Onlar dediler. Oğlum bu ne? <laughs> Ufak ufak sandalyeler var. Güzel.
Nasıl yaşanmışlıklarla dolu ha.
Baksana sohbet. <laughs> Sohbet muhabbet yer.
Çok temiz.
Ay. Oğlum ne güzel yapmışlar baksana. Bak masa.
Opa.
Otur şurada çekirdek işte çay iç. Olduğumuz yer burası bak, güzel şöyle sakin bir yer. Arkadaşlar Abdullah hızlanmaya başladı, sıcak diyor. Sıcak mı Muhammed?
Ben memnunum, güzel.
Ben de memnunum, gayet güzel yani, burada yürüyeceğiz. Daha 4 kilometre var.
Ölçtün mü?
İçmedim ya. <laughs> Ama yürüyeceğiz oğlum buna. Bak ateş yakmadı. Buraya çıktık artık.
Burası çıkmak yasak değil mi normalde?
Ya yasak diyen olmadı. Sadece yolunu kapatmışlar. Video var ya, çölde bir gün geçirmeye dönmeye başladı.
Emre abi.
Güneşe var ya öyle bir vuruyor ki.
Şey hatırladın mı?
Gözükmüyor lan.
Bu yılan izi falan dedi, hatırlıyor musun?
Allah'ım korktum lan. Çok yaşa. Bisikletten alarmı ötüyorum ki Muhammed bir kontrol et ya. Sana 1000 lira vereceğim desem sen bir gider gelir misin hemen? Yok. Ben de susadım oğlum ya.
Şurada bakkal falan yok.
Ne salağız ya. Niye geri dönmedik oğlum deseniz üşendik.
Abi videonun şeyi burada ama.
<laughs> Ay.
Videonun aksiyonu burada.
Bu termosumuz vardı, çay bitti. Dedim çalkalayalım, ona su koyalım, onda su olsun. Üşendim, ben de gitmedim. Kimse de tabii bir şey demeyince öyle kaldık şimdi. Vallahi yukarıda çıkıyor.
Ne yapacağız?
Terledim nasıl belli oluyordur şimdi var ya kameradan. Devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ver bakayım bir de ben çekeyim seni.
Çek bakalım.
Arkadaşlar bitecek yani bu şey.
Böyle daha iyi ya.
Değil mi? Oturakla. Elini sadece sıkıca tut. Video var ya en son tok ama susuz bir şey gezi. Vlog olacak.
Evet.
Baksana susadığımız belli oluyor. Kuruduk ya. Bu ne ağzına tüküreyim. Çeşmeler var yolun üstünde. Elini yüzünü yıkayacak yer bile yok. Kapalı hepsi. Burası kapalı bir yer olduğu için çok normal yani.
Çay daha mı önemli? Su daha önemli.
<laughs> Su aklıma gelmedi ya. <laughs> Belki bu videoda bir plan vardır.
Senin yapacağın programda.
<laughs> Bir amaç. Belki suyun unutulması gerekiyordu Abdullah Efendi. <laughs> Muhammed sen ne düşünüyorsun?
Hı?
Benim yapacağım program
Simidi yedirdin yedirdin susadık abi.
Ya her şey güzel. Bir de bir simit dedik ha.
Simidi yedirdin yedirdin susadık.
Simit dedik, su yok anasını.
<laughs> hamur.
Sus.
Hamur yediniz.
Güneşin altında yanıyoruz şimdi.
Susam yedi.
<laughs> Geçmiş olsun.
Emir'le bir program yaparsak bir şey eksik olur ya.
Çayına kadar aldık su.
Tadı burada ya. Bak tam semaverlik.
Oğlum böyle mi duyar muyar birisi şimdi.
Otoparka gidiyormuş bak.
Zaten yasak. Oğlum burası nasıl otopark ya? Burada kimse yoksa nasıl otopark?
<laughs> Arabayı şuraya park edelim.
Çok saçma ya. Otopark ne oğlum ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Ay bunu giymeseydim içi toprak dolmuş. Biz öldük bittik. Vallahi bittik biz. Susuzluktan, terden, terledik. Su almadığımız için bittik.
Su istiyorum.
<laughs>
Bu kadar dayandık artık, 10 dakikada daha dayanamayacağım.
Senin azıcık suyun vardı, ne oldu lan?
Bir içtim hepsini.
Ne zaman içtin lan?
Dedim ya baba benim son suyum içiyorum.
Oğlum niye su almadık biz ya? Dur ben şu kamerayı biraz daha yukarıya alacağım. Böyle iyi. Oy çok yüksek. Fotoğraf mı çektin?
Şu an.
Sabah sporu ya. Değil mi Abdullah?
Gel gel. Şuraya çek bir.
Aynen. Ya
Abi gel gel, vallahi hiç duramayacağım. <laughs> Gözcü Kulesi amacımız.
Ya ne gözcü kulesi benim amacım bitti ya.
Ben de.
Amacına ya. Emir abinin hedefi daha ilerideki.
Ya şurası, gel gel. Şurada yol var ya, gel, nereye gidiyorsun? <laughs> Abdullah sinirlen. Geldik yine buraya.
Hay anasını ha.
Bok var burada. <laughs> Güzel ama ya. Videoda anlaşılmıyordu, harbiden güzel ama ya reis ya. Selam verin kameraya. Geniş açıyla çekiyorum.
Çok ferah.
Muhammed bitti, vallahi bitti.
Susadım arkadaşlar.
Haline bak ya. Abdullah hiç terlemiş gibi gözükmüyor ya. Terli mi gözüküyor çok?
Okey.
Ha sen sıkıcı tut bakalım. Geniş açıyı aldım da. Yalnız şu tarafı falan almayınca her yer gözüküyor burada. Güzel ya. Abi öyle otur burada işte ya. Abdullah. Bir de suyumuz olsaydı var ya.
Allah Allah.
Burada bir su
Emir abi benim bir sırtımdan çek.
Abdullah. Nasıl kulaklık var içinde?
Abi Bluetooth'lu kulaklığı oturdu herif ya.
<laughs> İnşallah kırılmamıştır. <laughs> Al çekeyim seni.
Bundan çek.
Karanlık çıkıyor. HDR mi açık, bekle. Biraz daha sola çevir. Heh. Biraz öne bak. Hı. Poz ver. Yorumlar alalım.
Beautiful. Arkadaşlar.
Şarjım az kaldı ya.
Açın halinden açanlar tokun keyfi yerinde.
Oğlum yine mi çıkamayacağız şu gözcü kulesine? Ağzına sıçayım ya.
Ya çıkma abi. Başlayacağım ya. Gidem artık.
Merak ediyorum ya.
Bir atasözü var da.
Eşek bilmediği ot yerse başı ağrırmış.
Yaz bunu. Hadi gidelim. Abdullah Bey, Emir Bey kasa 2. Bir çalışanları. Allah'ım yalvarırım aksın ya. Yalvarırım aksın ya. Lütfen. Ya belediye ya.
Darari darari.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, <laughs> dönüş. Yolculuğumuz sürüyor. Hala yürüyoruz. Yorulduk, bittik, öldük. Muhammed Efendi. Yanımızda Murat abi Efe de var. Onu göstermedim size kamerada. Murat Bey buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Tam bir video ile beraber karşınızdayım. Evet.
<clears throat> DMX şeyde dublajı gibi konuşacaksın aslında.
Bayım bu yoldan ileri gidiyorsunuz. Orada Sem amcanın yeri var ve oradan kenara dönüyorsunuz. Aman öyle.
Yalnız bu ormanda suyu akıtma çalışmalarımız devam ediyor. Ama buradan suyu nasıl geçireceğimizi bilmiyoruz.
Sem amca.
Videonun çıkışını burada yapacağım. Evet arkadaşlar.
Şimdi mi?
Güzel bir videoydu. Daha güzel videolara görüşmek üzere. Güzel bir sohbet vloguydu. Kahvaltı, beraber bir yürüyüş vlogu yaptık. İnşallah bundan sonra daha güzel videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Görüşürüz.
Nasıl video oldu sizde arkadaşlar?
Abi bak, benim tek sıkıntım ne biliyor musun? Bak su olsaydı ben okeyim abi. Ama çok güzel videoydu. Bir dahakine suyla gelelim. Tek isteğim.
Abdullah Reis, ne düşünüyorsun? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Seven harbiden sevse zaman durur diyor. Sen hayır bulur demiyor oğlum.
Ha, zaman bulur diyor abi. Seven harbiden de zaman bulur.
Burada koyacağım o müziği göreceksiniz.
Seven harbiden sevse zaman bulur.
Burada koyacağım o müziği göreceksiniz.
Seven harbiden sevse zaman bulur.
Zaman durur diyor ya. Nasıl?
Zaman bulur.
Zaman bulur mu diyor.
Tabii. Göreceğiz.
Abi ben durur hatırlıyorum. Göreceğiz. Zaman. Kendine neden o kadar iddialaşıyorsun Allah aşkına? Neden o kadar kendine güveniyorsun ki Allah aşkına salak. Bazen şarkıları en güzel şekilde bilsen de şaşırabiliyorsun ya. Sosyal medya hesaplarımızı da şurada bırakıyorum. Takip etmek isterseniz ve göz atmak isterseniz size kalmış. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.